Nereden geldiniz siz?
Yolu kapatmışlar, yol buraya dönüyor. Geldim. Yol kilitlendi kaldı böyle.
Çek abi, çek abi, çilemizi çek.
Hayırdır abi, ne oldu burada?
Abi çilemizi çek.
Ne oldu burada abi?
Ne oldu abi, görmüyor musun yolu?
Niye böyle olmuş?
Niye mi olmuş? Tek yön yapmışlar burayı. Normalde burası düz yol. Tek yön yapmışlar, kaldık buralarda.
Avcılardan.
Nasıl oldu burada abi?
Salaklar aşağı inen yolu yukarı kapatmışlar. Bir şeyler yapmışlar. Ok burayı gösteriyor. Millet diyor ki terse gidiyorsun diyor.
Kavşağı yapanlara söyleyeceğiz. O kavşağı yapmış ya orada. Düzeltmişler kavşağı. Kavşağı tutmuşlar, buraya vermişler. Yolu buraya vermişler.
Tek şeritte
Aynen öyle olmuş. Aynen öyle. Aşağıda kavşak düzenlemesi var, hatta televizyon da var orada. Çekim yapıyor. Yani ikisini de bir anda buraya vermişler. Nasıl bir düzeltme yapmışlar? Yukarı giden eskici yolu yok mu? Orayı kapatmışlar, buraya vermişler yolu. Niye madem bu tarafa yol veriyorsun?
Normalde burası tek yön, karşıdan geliş vermişler. Reisim habını biraz daha ileri doğru kor musun? Heh. Koy kardeşim, millet girmesin. E bile çapraz koy, çapraz. Heh. Heh, çapraz koy ki gelsin evle o yana doğru dönsünler. Mahvolduk ya bir saattir ya.